Ve kendisinde çetin bir sertlik ve insanlar için çeşitli yararlar bulunan demiri de indirdik. Kur'an, demirin indirilmesini enzelna kelimesiyle ifade eder. Aynı kelime, mesela yağmurun inişi içinde kullanılır. Oysa herhalde demirin gökten inecek hali yok. Burada mecaz vardır, öyle değil mi? Hayır. Aksine demir tam da gökten inmiştir ve Kur'an, demirin bu yönüne dikkat çekerek bir kez daha hakikati çok sonraları anlaşılacak bir duruma işaret etmektedir. Güneşin yirmi milyon derecelik bir çekirdek ısısı ve altmış bin derecelik bir yüzey ısısı vardır. Demirse ancak birkaç yüz milyon dereceye varan sıcaklıklarda oluşabilmektedir. Yani ancak nova veya süpernova olarak adlandırılan güneşten kat kat büyük yıldızlarda demir oluşumu mümkündür. Bunun neticesi olarak anlaşılmıştır ki dünyamızdaki demir, güneş sisteminin dışından gelmektedir. Patlayan bir süpernovadan dağılan demir dünyaya inmiştir. Bilim ilerledikçe bizim de Kur'an'ı anlamadaki ufkumuz genişlemekte, bilimin Kur'an'la olan uyumuysa hayretimizi arttırmaktadır.